Evet, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma diyorum çünkü bugün yeni bir oluşumla karşınızdayım. Bugün sizlere yeni kanalımda ilk yemek tarifim, yani tüm bekarların yaptığı sanayinin vazgeçilmez yemeği menemenin tarifini vereceğim. O zaman vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Tartışmalara konu olmuş menemen soğanlı mı olur soğansız mı olur tartışmasında ben kesinlikle soğansız bir menemen yemediğim için iki adet küçük boy soğanımı da getirdim yanımda ve hatta ve hatta lezzet katması için bir diş sarımsağımı da getirdim. Yani bir MasterChef değiliz tabii. Bir şeylerin hızlı olmasını da bekleyemeyiz. Benim için önemli olan lezzet. Evet, videonun ortasında telefonumuz çalıyor. Bu da çok güzel. Alo.
Alo.
Efendim.
Ne yapıyorsun lan it? Aa.
İyiyim lan, yeni mi uyandın?
Ee, ne yapıyorsun?
İyiyim, ne yapayım? Öyle oturuyorum. Sen ne yapıyorsun?
İyidir vallahi. Ben de evdeyim de işte saat bir gibi Konteve'nin çekim var da şeyde Zafer'de.
He.
Kamera sende değil mi?
Bende bende de şu an bana lazım şu anda da.
Nasıl lazım?
Şu an kullanıyorum ben.
Oğlum manyak mısın işte? Onu bana vermen lazım. Ben şu anda Zafer'e çekime gideceğim bir de.
Benim bir saat falan, bir saat, bir buçuk saat falan işim var kamerayla da.
Ne yapıyorsun amına koyayım? Düğün fotoğrafçılığından başladın Yücel Pazar.
<laughs> Meram'da düğün fotoğrafı çekiyorum kanki.
Ne yapıyorsun da?
Kanki video çekiyorum ya.
Video mu çekiyorsun?
He.
Dalga mı geçiyorsun Yücel?
Oğlum ne yapayım? Sora sora kimse izlemiyor. Zaten pandemi süreci geldi, bir video çekemedik. Öncesinde laptop bozuldu, video çekemedik. Yaklaşık bir yıldır uğraşıyoruz. Abone sayısına bakıyorum. Beğenmeye bakıyorum. Yoruma bakıyorum. Bir şey yok. Ben de yeni bir şey deneyeyim dedim.
Ee, kendi başına deneyeceksin yani.
E yani baktım ya beraber olmuyor. Bir de tek başımıza deneyelim dedim.
Meramda mısın sen?
Ha, Meram'dayım. Bu her zaman oturduğumuz yer var ya, oradayım.
Nerede? Tamam. Tamam canım, ben geliyorum bir bakayım videona nasıl oluyor, güzel oluyor mu, kamerayı çekiyorum. Ben bir geliyorum on beş dakika yirmi dakika, tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam gel hadi, ben de yemek yapıyorum. Kahvaltı yapma gel. Tamam beraber yeriz hadi.
Ben yedireceğim sana gelince. Geleceğim.
<laughs>
Sen kendine bana bak öyle mi? Amına kodum.
He he yedin. Hadi bekliyorum ben seni hadi.
Hadi kapat.
Hadi gel hadi. Ekmek al gelirken.
Amına kodumuna bak, ekmek çıkıyor bir de benden ya.
Sövme oğlum sövme. Hoparlörde hoparlörde lan sövme lan.
Lan sen kadar dalga geçiyor. Kapat Yücel, kapat, sinirlendirme beni, kapat şu telefonu.
Tamam hadi hadi kapat sen kapat hadi. Allah'ım yarabbim ya. Bir de bununla uğraşıyoruz tabii. Neyse e, biz kaldığımız yerden devam ediyoruz bu konuşmayı. Boş verin. İşte Kazım'la beraber yani hala var da Sora Sora diye bir kanalımız vardı. Ee, işte olmadı yani, bir senedir uğraşıyoruz. Bir abone sayısını tutturamadık ya, bir izlenme süresini dolduramadık yani, anlamıyorum. Ne kadar saçma video var YouTube'da izleniyor. Abi biz güzel bir şeyler yapalım diyoruz. İyi bir şeyler ortaya çıkartalım diyoruz. Bakıyoruz bizim videolara. Gayet de başarılı şeyler yapıyoruz ama olmuyor yani. Böyle size duyuracağım sesi. Cos.
Burası Konya'nın e, ünlü bir yeri. Meram Bağları dedikleri yer. Ankara'nın bağları. Burası da Meram'ın, Konya'nın Meram Bağları. Ha, geldi. Geldin mi?
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun Yücel?
Menemen. Menemen miydi?
Kayıtta mı?
Ha, kayıtta. Kapat istersen. İstemiyorsan kapat ya.
Menemen mi yapıyorsun?
Aynen menemen yapıyor.
Çok şey vizyonlu bir video olmuş. Gerçekten tebrik ediyorum kanalın ilk videosu için.
Ee,
Amına kodumun öküzü. Millet portakallı Pekin ördeği çekiyor. Sen bunu mu çekiyorsun? İt. Menemen ne lan? Sen delirmişsin oğlum, senin haberin yok. Sen manyak mısın lan? Arayayım gelsin alsınlar seni oğlum. Ailen bu ne oğlum? Manyak mısın sen? Kendi başına buraya menemen yapmaya gelir mi? Sen niye soru sorudan az bir şey yapmaya kalkıyorsun kendi başına?
abi sora sora kimse izlemiyor.
Ya YouTube'da da kardeşim izlenmiyor. Niye? Çünkü izlenmiyor. Uzun insanların hoşuna gitmiyor. Ama halbuki izleseler çok eğlenceli olduğunu onlar da fark edecekler.
E, deneyeyim dedim, deneyeyim dedim.
Siktir git ya. Olur mu oğlum öyle şey ya? Deneyim demek ne oğlum ya? Sen satıyorsun beni bu yolda yalnız bırakıyorsun yani. Kendi kendine gelin güvey oluyorsun ya Yücel.
Bari bir işe yarar.
Kardeşim bir kere kesinlikle ve kesinlikle bunun tartışması olmaz. Menemen soğansız olur.
Tamam lan. O zaman ilk videomuzda sen röportaj adam değil misin?
Röportaj adamı bu olsun.
Evet.
İlk videomuzda o zaman çıkacağız, bir o mu bu mu videosu çekeceğiz. Zaten bir kere çektin onu da bir daha çekmedin. O mu bu mu videosunda menemen soğanlı mı olur soğansız mı olur diye Konyalı millete, halka soracağım.
Süper konu, tebrik ediyorum seni Yücel. Harika bir konu.
E abi o mu bu mu izlendi. Bir kere çektim bıraktın, devamı yok. Yok onu çekmem, yok bunu çekmem.
Oğlum video çeken sensin, ben değilim. Sen çekmedin.
E tamam.
Ha, sularını falan dök etrafa ya.
Tek hamlede içine kabuğunu düşürmeden kırabilirsem. Evet, birincisi okey. Menemenimiz şu anda gördüğünüz gibi hazır.
Olmadı.
Kalk lan yeme. Kalk.
Hiç olmamış.
Kalk tamam yeme. Çek.
Domates yok.
Çek. He?
Domates yok.
Domatesi mi çok?
Hmm.
Biber pahalıydı biliyor musun?
Ne yapacaksın lan temiz eli? He? Tamam, ağzına mı alacağım benim elimi?
Hayır.
Allah Allah. Ee? Allah Allah. Hemen elimdeki pis, sanki elimde virüs var da hemen şeye geçecek.
Sende vardır oğlum.
Var kardeşim, virüs var bende. Ben beş yüz elli kişiyle röportaj yapıyorum her gün. Var bende virüs. Sıçtın. Hadi bakalım.
Hastane masraflarımı sen karşılarsın.
Oo. Tereyağı tadı çok geliyor.
Ee.
Aha. Harika güzel. Gayet güzel.
İyi, afiyet olsun. Bence de gayet güzel olmuş şu ortamda. Şu alanda olabilecek en iyisi. Afiyet olsun.
Tereyağı tadı biraz fazla mı?
Bunu tam tersi manuel fokusu alırsan. Evet sevgili hem YouTube'daki hem Kon T V'deki Sora Sora izleyicileri. Hepiniz ekranlarınıza, YouTube'a, Kon T V'ye demeyeceğim tabii ki de YouTube'a. <laughs> Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Uzun bir süre sonra o mu bu mu videosuyla karşınızdayız. Biz de o videoya hasret kalmıştık. Sizler de hasret kalmışsınız ki bize o şekilde mesajlar geldi. Biz de sizleri kırmayıp o videonun serisini devam ettireceğiz. İkinci o mu bu mu videosunu çekeceğiz. Bakalım menemen soğanlı mı olur, soğansız mı olur? En iyi cevabı Konyalılar verecek. İkinci videomuz o mu bu mu iki başlıyor efendim. Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Adın ne?
İlknur.
İlknur, senin?
Ayşegül.
Arkadaşlar yemek yemeyi sever misiniz?
Çok <laughs> bayılırım.
Ne demek, nasıl bayılırsın?
Bayılırım tabii. Günde bir insan dört öğün yer, ben sekiz öğün yerim.
Nereye yiyorsun?
<laughs> Yerim. Bak kilo aldığımı gördün mü?
<laughs> Ben görmedim.
<laughs> Yediğimi yakarım ben.
Sizce arkadaşlar menemenimiz, ünlü yiyeceğimiz, türkü usul bir yiyecek soğanlı mı olur, soğansız mı olur?
Soğanlı olur tabii.
Sen?
Soğanlının tadı başka olur.
Soğanlı olur yani, soğanlı.
Soğanlının tadı başka çünkü.
Neden soğanlı? Tamam, soğansızın da tadı başka mı?
So soğansızınki de başka da soğanlıyı ben çok severim mesela.
Diyorsun.
Soğansızı da severim. <laughs> Soğanlı.
O mu bu mu? Hadi bakalım karar verin. Efendim?
Soğanlı.
Soğanlı.
Yemedim ama soğanlı yani.
Diyorsun. Nasıl yemiyorsun?
Yemiyorum.
Nasıl yemiyorsun?
Ben sevmem. <laughs>
Yemiyorsan nasıl biliyorsun tadının hangisinin iyi olduğunu?
Ben sevmem ya. <laughs>
Neyse sağlık olsun o zaman. Siz ne diyorsunuz? Soğanlı.
Soğanlı.
Okey, o zaman size soğanla ilgili güzel bir hediye vereyim. İki tane. Hoppa.
Abi, Abi ben ne yapacağım?
Abi soğanla mı kandırıyor?
Ama böyle iki kıza güzel soğan verilir.
Abi ben bu soğanı eve mi götüreyim, ne yapayım ya?
Olur mu? Şimdi burada bir kafeye gir.
Ben soğan istemiyorum.
Kafeye gir, ne yap biliyor musun?
Ne yapayım?
Masaya koy bunu şöyle çat diye kır. Bir limonata söyle. Bir soğandan al. Bir limonata iç. Bir su.
Ve bana gülsünler sonra.
Buyurun.
Abi ama.
Küçüğü ver bari bana.
Abi ama vallahi yapılmaz bunlar ya.
Niye yapılmaz?
Vallahi yapılmaz abi. Öyle soru soruyorsun, ondan sonra kocaman soğan diyorsun.
Ne vereyim sana başka?
Orada çantada daha çok şey var, ben görüyorum.
Hiçbir şey yok orada.
Sonra sonra.
Ne diyelim ya?
Yemek yemeyi sever misin? Bakayım şöyle bir.
Yemek yemeyi severim abi ya.
Yok yok. Fazla göbek yok. Güzel.
Severim.
Fitsin.
Yok, fit değilim şahsen ya. Var aslında hani tişörtten belli olmuyor gibi.
Şöyle kaldır da bir görelim falan. <laughs> Şaka şaka. Menemenimiz. Kendimize özgü bu güzel yiyeceğimiz soğanlı mı olur, soğansız mı?
Tabii ki soğanlı olur abi.
Aa, neden ya?
Abi soğan zaten doğal antibiyotik derler.
Evet.
Bunu eski topraklarda bilir. Bence soğanlı olur. İçinde soğan olmasa böyle elini vuracaksın, kıracaksın bir soğanı yiyeceksin yani yanında.
Diyorsun.
Aynen öyle. Ekmeği banacaksın şöyle güzel abi.
Nasıl yapacağımı göster onu. Eline şöyle yapar gibi.
Şöyle banacaksın abi.
Oğlum ne aldın? Yarısı gitti menemenin.
Ee, abi zaten yarısını alacaksın böyle ekmeğin içine. Sonra koyacaksın yanına ayranı. Yiyeceksin böyle bir güzel.
Öyle diyorsan eğer sana güzel bir hediyemiz var. Hop.
Oo soğan severiz.
<laughs> Gerekse menemen de.
O zaman o zaman benden de senin YouTube takipçilerine bu soğanla ilgili güzel bir şarkı. Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana. Bunu armağan ediyorum. Abone olma, abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Videoları beğenmeyi. Çok güzel.
Özgü harika yiyecek menemenimiz. Efendim soğanlı mı olur, soğansız mı?
Soğansız.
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 Efendim çalışılmış soruya tebrik ediyorum.
Bol sarımsaklı.
Oo, şöyle bir şey var. altı ay önce Vedat Milor bunun Twitter'da bir anketini yaptı. beş yüz bin kullanıcı katıldı. Ve Evet.
yüzde kırk dokuzu soğansız dedi. elli biri de soğanlı dedi.
Kesinlikle.
Evet.
Evet.
Onlar ağzının tadını bilmiyorlar.
Ama yüzde kırk dokuz daha az kitle değil.
Bence de. Yani.
Vedat Milor sarımsağı sormadı bile, direkt soğan sordu. Siz diyorsunuz ki benim için menemen soğansız olur ama sarımsaklı olur.
Çok güzel olur.
Bol tereyağlı böyle falan.
Hayır.
Zeytinyağlı olacak.
<laughs> Nazmiye bize nasıl bakıyor?
Yumurtayı da en son kıracaksınız.
Hani nerede? Gelsene.
Nasıl bakıyor? <laughs> Evet, sence kardeşim?
Valla ben genelde yediğim için yapmadığım için fark etmiyor yani.
Nasıl olursa yiyorsun sen.
Yani fark etmiyor.
Ama pek yansımamış, az mı yiyorsun?
Evet, rejimdeyim bu ara.
<laughs> Ne rejimi?
Spor.
Hayatım boyunca diyet yapmakla geçti.
Her pazartesi yeniden başladım bu diyete.
Yok, hiç bozmadım.
Gerçekten mi? Ama vallahi tebrik.
Aç geziyorum ya.
Vallahi mi?
Vallahi.
Bir döner ısmarlayayım size.
Yok yemem. Konyalı değilim, Kırşehir Kamanlıyım.
Oo diyorsunuz. Bunu da belirtirim diyorsunuz. Konya'da çekerim ama rapor. Efendim?
Konyalıyım ben. Konyalıyım ya.
Bakın gördünüz mü?
Ben Konyalıyım.
Kaleyi işten fethetmişler efendim. Eşimiz Konyalı mı?
Değil, o da Kamanlı.
Allah, o zaman niye böyle oldu çocuklar?
Konyalı.
Normalde sizin yaşında genç insanlar Konyalıyım demez. İlginç, tebrik ediyorum sizleri.
Konyalıyım değil hatta Konyalıyım demek biraz daha doğru olan.
Konyalıyım.
Evet. Biraz daha.
Selamünaleyküm demezsin. Esselamu aleyküm dersin.
Sonra sonra.
Çok teşekkürler, çok sağ olun efendim.
Kazım sana ne lazım?
Ee, bana bir lazımlık lazım.
Onu medikalcılardan buluruz. Sana bir tane güzel bir eş bulmak lazım.
<laughs> Bul amca bana o zaman.
Tamam bulalım. El ayağı temiz şöyle.
Ha, hanım hanımcık.
Tabii.
Açılmamış gül goncası.
Tabii tabii bir tane bulalım inşallah.
Şöyle bak bakalım etrafa var mı yok mu?
Şöyle buluruz da e, boyu küçük olur, beğenmezsin, tırnağı uzun olur, bilmem kaşırı alınmamış olur.
Burada zor.
Sen almazsın onları.
Almam mı onları?
Almazsın sen onları.
Ben kimi alırım?
Sen bulgur pilavı pişiren, böyle patates salatası yapan, böyle varlığı yokluğu bileni alacaksın.
İşte bana o lazım işte.
Tamam.
Ama onlar da bunlar yetmiş altmış yıl önce vardı. Şimdi yok.
Şimdi yine buluruz ha. Şöyle köylere gidersek bir tane bir tane Müslüman çocuğu buluruz.
Allah razı olsun inşallah.
Cümlemizden. Sağ olasın. Var mı bir soracağın?
Var var.
Ne var?
Yemeği sever misin amcacığım?
Ano sevilmez mi?
Bir de onu uzatsana bir. Anno.
Anne o. Ne sevilmezdi?
Yemek.
Yemek sevilmez mi hiç?
Sevilir ya.
Tabi sevilir. Bulgur pilavını pişireceksin. İçi mercimekli, yanına soğanı keseceksin.
Bir de yaya ayranı.
Bir de ayran şöyle usulca yan gelip oturacaksın ama bir dikkat edeceksin, ellerini ıstırmayacaksın. Yiyor hani.
Anne.
Tabi anne, bir de Karapınar şeytanla denk gelirsen tamam.
Hoba. Kum şeytanı.
Hoppa. <laughs> Kum şeytan tabi.
Sizce menemen soğanlı mı olur soğansız mı?
Menemen şimdiki yöreye göre olur. Soğanlı da olur, yumurtalı da olur, şehriyeli de olur.
Damak tadına göre.
Siz nasıl yaparsınız efendim? Nasıl seversiniz?
Vallahi ben eve varayım, şalvarlıya derim, bana menemen yap derim. O sorar bana şimdi e, yumurtalı mı olur, soğanlı mı olur, içine e, şehriye katayım mı derim.
Evet.
Ben de derim ki ilk önce bana acı biber lazım.
Oba.
Hoppa tabii. Ondan sonra acı biberi e, doğrarız. Güzelce soğanla içine hafif tereyağı veya ayçiçek yağı, zeytinyağı. Güzelce öldürdükten sonra domatesini yaparsan acı biber Antep salçasından.
O anne ya.
Anne. Ondan sonra şöyle yedikten sonra akşam üstünde kedi bolsa haberin olmaz. Öyle lezzetli olur.
Nedin amcam sen öyle olur mu ya?
Olur ya.
Vallahi yemelere doyamayın ya.
Doğru, uzun köse oturacaksın. Yanında çayı koyacaksın.
O zaman sen soğanlı mı diyorsun yani?
Ben soğanlı yerim abi.
O zaman sana bir hediyem var.
Ne var? Ben bir... Aba! Aba! Zaten akşama da bak ne yapacağız.
Bak göster bir kameralara, şöyle bir salla kameralara.
Büyük güzel bir soğan hediye ettiler.
Evet.
Ha, menemen soğanlı yenir. O, ben sevmem bilmem, o yanlış o.
O zaman son yayınımızı nasıl kapatıyoruz? Anne!
Anne, herkese Karapınarlı İsmail Sezer'i tanıyana selamlar. <laughs> Hadi, hadi teşekkür ederim hadi.
Aleykümselam amca. Allah razı olsun. Görüşürüz, kendine iyi bak. Hadi sağ olasın, eyvallah. Sora sora kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor.
Anneciğim hoş geldiniz. İskender bak kapıya bedava. Evde bulaşık arkadaşı boş ver. Buyur. Ha şimdi söyle kuzum.
Teşekkür. <laughs> Abi nasılsın?
Valla çalışıyoruz aşk görüyorsun yani. İş güç.
Doğru abi, iş güç kolay değil.
İş gücü yani.
Ekmek parası pandemide daha zor.
Aynen. Aynen pandemi koydu yani vurdu bizi yani.
Şimdi sana bir soru soracağım ama saçma olacak. Sen yemeği sever misin?
Ben yemeği sevmiyorum ortam.
Hı?
Yemeği sevmiyorum.
Ama yemeği sevenleri seversin.
Yemeği seviyorum. Tabii.
İçeriye davet edersin.
Aynen öyle. Para geldi.
İşin de bu zaten.
Para yani. Para geldi.
Değil mi?
Hani dolarlar gidiyor bak.
Ekmek parası abi, ne yapacaksın ki?
Eurolar gidiyor bak.
Allah gitti ki. Buyurun efendim, döner kebap İskender.
Arkadaşlar buyurun ablacığım hoş geldin. Buyurun efendim buyurun.
Buyurun buyurun efendim. Bedava, evde bulaşık yıkamayın. Buyurun efendim, buradayım. Buyurun.
Ha söyle.
Abi menemen soğanlı mı olur soğansız mı?
Şimdi melemen soğanlı mı olur soğansız?
Şimdi değil, her zaman.
Şimdi gene ben soğanlı severim. Ama soğanlı olur.
Evet. <laughs> Ama şey demen lazımdı.
Sevdiğim için soğanlı.
Ben soğanlı yerim ama soğansız olur demen lazım.
Yok soğanlı güzel olur ya melemen.
Soğanlı mı seviyorsun?
Soğansız melemen olur ya.
Ne bileyim abi, sana soruyorum.
Yok baba soğanlı olur.
Sen bu sektörün liderisin, şahısın, padişahısın.
Soğan suyu o değecek yani ete de değer ya böyle değecek yani yumurtayla soğan.
Soğan ete değecek şöyle bir değecek şöyle bir şap şap değecek.
Yani <laughs> yumurtayla soğan birbirine değecek.
<laughs>
Hocam hoş geldin buyurun. Ne olur hocam? Lahmacun yedim hep soğan buyurun.
Doğru abi. O zaman sana soğanlı diyorsan güzel bir hediyem.
Soğan teşekkürler. Orta biraz daha veririz mutfakta kullanalım.
Bunu abi. <laughs> Yok birer tane.
<laughs> Soğanın kilosu bağlandı.
Abi bunu bunu ne yapacaksın? Koyacaksın yere, çat diye vuracaksın.
Aynen. Yok ben ben bunu bir şey satarım bundan para kaç on kuruş bundan yirmi kuruş baksana.
Hırt hırt yiyip bizi hatırlayacaksın. Ya yapma gözünü seveyim abi.
<laughs> Ha evet evet saklayın.
Hatıra değil, sakla.
Sonra sonra öyle mi?
Ha.
Sonra sonra anladım.
Hayır, üçten geriye doğru say, bir daha söyle sonra.
üç, iki, bir sonra sonra.
Ama orayı söyle.
Sonra sonra.
Bir daha söyle abi.
Soğan. <laughs>
<laughs> Eyvallah abi, çok sağ ol. Sizce soğan güzel bir yiyecektir değil mi?
Evet.
Yani.
Peki sizce menemen soğanlı mı olur soğansız mı?
Soğanlı olur ya.
Soğansız olur.
Hayır, soğanlı olur.
Kokutur soğan.
E, Hızır idi Yunus idi. Hızır idi Yunus idi.
Hayır.
Kendi aranızda bir tartışın bakalım. İkna edin birbirinizi.
Hayır.
Kanka tat verir.
Kanka tat verebilir ama o yemeklerin içine katılır. Soğan güzel olmaz.
Bilmiyorum. Emin değilim. Ben öyle mutfağa girmiyorum.
Menemen tatlı mı? <laughs> O da yemek.
Menemen güzel. Hayır güzel.
Ee?
Soğansız daha güzel olur bence.
Diyorsun. Yedin mi? Soğanlı mı yersin, soğansız mı?
Soğansız yerim.
Soğanlı yapınca ya anne ben soğansız istemiştim ama ya der misin?
Evet söyleyeyim aynı.
<laughs> Sen?
Ben öyle değilim. Seçmiyorum.
Ne gelirse yiyorum.
Aynen öyle.
Allah ne verdiyse gömüyorum de.
Çünkü açım.
<laughs> Açım aç.
Soğansız.
Soğansız diyorsunuz.
Soğanlı. Eminim.
Yüzde elli bir, yüzde yok yüzde kırk dokuz, yüzde elli birlik cevap.
Eminim.
O zaman soğanlı diyen arkadaşımıza bir hediyemiz var. Al bakalım.
Teşekkürler.
<laughs> Gelin böyle, gelin gelin. Kamer- Beğendin mi hediyeni?
Çok güzel.
Bunu yedikçe böyle al böyle vurma size çat diye kır, katır kutur ye bunu.
Kanka açtığın yerde.
<laughs> Açtı zaten. Limonatın yanında iyi gider bu. Sonra sonra.
Sonra sonra.
Çok teşekkür ederim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Abi menemen soğanlı mı olur soğansız mı?
Menemen soğanlı olur ya.
Emin misin abi?
Evet benim bildiğim.
Soğansız yedin mi hiç?
Yemedim.
Ben sana soğansız bir menemen yapayım var ya.
Dur.
Bir menemeni yersin bir de on parmağını tek tek var ya, lokma lokma götürürsün. O zaman soğanlı diyorsan sana bir hediyem var abi. Hazır mısın?
Buyur baba.
Hediyemizi alabilir miyim? Fatih Bey nerede? Ha burada. Oo, hazır mısın abi? Şöyle buyur abi.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi. Nasıl, iyi mi abi?
Teşekkür ediyorum.
Bu soğanı yerken böyle doğra menemene gözün yaşarsın böyle bize <laughs> sonra sonra.
Yok bunu ben e, buzdolabına korum.
<laughs> Buzdolabı.
Şey, büfeye korum.
Şöyle bir korona selam verelim abi. Dış, dış. Görüşürüz abi, kendine iyi bak, Allah'a emanet ol. Eyvallah. Sence menemen soğanlı mı olur soğansız mı?
Soğanlı.
Soğanlı. Soğanlı mı?
Soğanlı.
Emin misiniz? Neden bu kadar net cevap verdiniz?
Çünkü, Çünkü öyle seviyoruz.
Nasıl? O zaman niye yumurta atıyoruz içine?
Efendim?
Tadını veren olsa neden yumurta, do- domates, biber atıyoruz?
Hayır öyle ama soğan daha güzel oluyor bence yani.
Twitter'da bunun anketi yapıldı. beş yüz bin kişi katıldı. yüzde elli bir soğanlı, yüzde kırk dokuz soğansız dedi.
Yani soğanlı daha güzel.
Evet tabii bir yüzde iki daha yüksek ama insanlar muallakta aslında. Soğansız yiyen de çok birçok kesim var. Ama siz?
Yani soğanlı.
Soğanlı diyorsunuz.
Soğanlı.
Mesela bazı kadınlar hani ağzım kokar vesaire gibicesine düşünüyor ama bence soğan daha güzel oluyor.
Sen daha yoğun soğan.
Tabii ki de Yani.
<laughs> Ne olacak, kokacaksa koksun. O zaman efendim ben size hediyenizi vereyim. Şöyle efendim iki tane.
Yemin olsun var ya.
Buyurun. Şöyle bir soğan. Şöyle buyurun. <laughs> Şöyle soğanı bir sallarsak şöyle kameraya. <laughs> Efendim bu soğanları ne yapıyoruz? Çat diye kırıyoruz. Bunları ne?
Menemen içine atıyoruz.
Kafasını kırabilirim.
Hemen buyurun.
Yok yok yok.
<laughs> Şaka şaka. Çok teşekkürler arkadaşlar. Ee, renk kattığınız için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çok sağ olun. Teşekkürler. Yemeğe düşkün müyüzdür? Sever miyiz yemek yemeyi?
Çok severim.
Nerelisiniz?
Konyalıyım.
Oo, Konya'nın da şimdi tatlısı, tuzlusu, böreği, hamur işi çoktur zaten.
Evet. Eti.
Değil mi?
Kırmızı et bayılırım.
Vallahi var ya, bir kavurma olsa, bir ekmek salması olsa şurada. Ya yeme de yanında yat ya.
Aynen öyle.
Yani o deyim Konya'daki ekmek salması için söylenmiş bence. Yeme de yanında yat.
Doğru doğru evet.
Değil mi?
Konya'mızın yemekleri çok güzel, lezzetli.
Gerçekten harika.
Yani belli oluyor değil mi?
<laughs> Estağfurullah.
Fiziğimizden de. <laughs>
<laughs> Estağfurullah, gayet güzel. Efendim siz sever misiniz Mahmut Bey yemeği?
Yok. Benden de belli oluyor.
<laughs> Niye sevmiyorsunuz Mahmut Bey? Bakın arkadaşınız Ercan Bey seviyor.
İşte kişilik farkı ya. O çok seviyor, ben sevmiyorum.
Sevmiyorsunuz.
Sevmiyorum.
Hem sevmiyorum ama formumda diyorsunuz.
Evet.
O zaman şimdi bir dakika. Şimdi yanında diye söylemiyorum. Ercan Bey formunda değil mi yani?
<laughs>
Açık açık söyleyebilirsin.
Ercan Bey formunda değil mi?
Yani yüzüne, yüzüne karşı söyleyelim değil yani.
<laughs> Oo. Herkesin tartıştığı bir konu. Yıllardır da yeriz. Esnaflar yer, sanayide yenir, bekar evinde çok yenir bu yemek. Efendim menemen. Soğanlı mı olur, soğansız mı olur?
Vallahi ben kendim de yapıyorum.
Evet.
İkisini de yapıyorum. Soğanlı olur tabii canım.
Soğanlı mı tercih ediyorsunuz?
Tabii ki canım ya.
Evet, çok teşekkürler cevap için. Evet Mahmut Beyciğim siz efendim?
Bence de.
Hangisi?
Soğanlı.
Ama siz zaten çok yemiyorsunuz herhalde.
Ama yine de soğanın lezzeti de ayrı.
Bir menemeni nasıl yersiniz Mahmut Bey?
Soğanlı.
Hayır nasıl yani, böyle yerken bir tarif edebilir misiniz? Böyle kaşıkla mı çatalla mı yersiniz yoksa şöyle ekmeği, taze ekmeği böyle şöyle bakın ha.
Üç parmak şurada olacak.
Efendim?
Ercan Bey iyi tarif ediyor.
Şimdi şu parmak burada.
Evet.
Dördünün arasını alıyorsun. Şu şekilde hafiften çevirerek şu şekilde.
Oradan bir vakum muamelesi yapıyoruz şöyle.
Aynen öyle. Yemek öyle yenir ya. Çatal, çatal bıçak kesinlikle ya.
Yani bu göbeğin sebebi ekmek mi?
Yani ben zevk alıyorum ya vallahi.
<laughs> Göbekten mi ekmekten mi?
Ekmekten.
Ekmekten.
Ya.
Şöyle efendim size iki adet soğan hediye edeceğiz. Buyurun. <laughs>
Ben yumurta bekliyordum ya.
Ama efendim siz soğan dediniz.
Şu büyüğü ben alayım o zaman.
Büyüğü siz alın efendim.
E ben de küçük olduğum için o büyük.
<laughs>
Yani cüsseye göre veriyor.
Ercan Bey buna doymaz.
Doymaz. Doymaz o.
O yüzden Ercan Bey büyük olanı verdik. Size soğan bir hediye ettik efendim.
Tamam.
Soğanınızı inşallah yiyince bizi hatırlarsınız.
Çok teşekkür ederim. İnşallah, inşallah.
Sonra
Sonra sonra.
Sonra sonra.
sonra. <laughs> Çok teşekkür.
Soğan soğan.
Soğan soğan. <laughs> Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Bunları size verelim. Başkalarına da verin yani.
Var var bizde var. Çantada aldık.
Çaktırma.
Çantada var bizde. bir iki kilo soğan. Eren Bey, e, size bir sorum olacak. Çok güzel bir soru.
Sor.
Efendim soğan çok güzel bir yiyecek midir sizce?
Soğan çok güzel bir yiyecek. Her yemeğin yanında yeniyor.
O zaman hızlı soruyorum. Menemen soğanlı mı olur, soğansız mı?
Menemen soğanlı olur tabii ya. Soğanlı, soğansız menemen menemen demem ben. Soğanlı yerim.
İşte bu. Ermiş Eren Beyefendi soğanlıyorsa bütün milletimiz soğanlı yemeli.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Soğanlı yemeliyiz.
Döndüm sola. Mı?
Ya şimdi Eren kardeşimi yalnız bırakmayayım, soğanlı olur.
Aa Eren bak gördün mü?
Güzel. O da öyle dediyse ne mutlu bana.
O zaman sen harbiden bak onun cevabını da etkiledin, ermişsin abi sen.
Ermişimdir o zaman ya, evet.
Hop. Yumurtanın sarısı kaldı, son bir soğanın yarısı. Aa bunu biz size kardeş payı yapamayız. Tek soğanımız kaldı. O yüzden bunu Ermiş Bey'e tek takdim edelim.
Onu Eren'e lütfen.
Ermiş Eren'e verelim. Ermiş Eren Bey'e kadar. Nasıl soğan, güzel mi?
Soğan güzel bir şeye benziyor. Güzel.
<laughs> Güzel.
Güzel ya.
Bence hoş.
Hoş, evet.
Değil mi?
Evet.
Sen seversin bunu, nasıl yiyeceksin sen abi?
Basbayağı keserek yiyeceğim.
Ortasının cücüğünü.
Ben bu klişeyi yapıyorum. Beni tanıyan herkese selamlar yolluyorum.
Biz de buradan Armağan Galip Bey ve Ermiş Eren Bey'i tanıyan herkese Sora Sora ailesi olarak selam gönderiyoruz efendim.
<laughs> Eyvallah, çok güzel, teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Abi kolay gelsin.
Çok abi, kendine iyi bak, hoşça kalın. Sora Sora'yı abone olursanız.
Hangi YouTube adı ne?
Sora sora, sora boşluk sora. Zaten kırmızı beyaz sora sora amblemi de var orada, logosu.
Tamam,
Oradan abone olursanız izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın beyler, Allah'a emanet olun. Evet sevgili Sora Sora izleyicileri, YouTube kanalımızın nadide izleyicileri. Efendim bugün de Konyalı hemşerilerimize menemen soğanlı mı olur, soğansız mı olur diye çok güzel bir soru sorduk ve onlara da bunun karşılığında güzel bir soğan hediye ettik. Onlar da bunu çok beğendiler ve güzel cevap verdiler. Anketimizin yani o mu bu mu videomuzun sonucu yüzde soğanlı, yüzde soğansız efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki o mu bu mu videosuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın ve esen kalın efendim. Evet hoppa, soğanımız da geldi. Şimdi soğanımızı şurada bir kıralım bakalım efendim. Soğanımızın videosunun sonunu böyle bitirelim. Yaklaştı mı Yücel? Aa, haydi, bak, haydi bakalım. Soğanımızı da kırdık efendim. Şöyle açalım soğanımızı da. Oo. Şöyle güzelce efendim soğanımızı da gördük. Bizim şahsi kanaatimizde menemen soğanlı olur efendim. Hoşça kalın.